İyi ki doğdun babiş. İyi ki doğdun babiş.
Bana mı yaptınız?
İyi ki Evet.
Ha, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Unutmamışsınız doğum günümü.
Evet, unutmadık.
Vay. Vallahi gözlerim yaşardı. Teşekkür ederim babacığım.
Bir şey değil babam.
Bakalım doğum günü pastamıza. İyi bakalım, hadi birlikte üfleyelim. Tamam mı?
Babiş, dilek dile önce.
Tamam, ben dileğimi diledim, sen merak etme. Bir, iki, üç.
1, 2, 3. Oğlum mumlarımız erimiş.
O zaman ne yapalım?
Tamam.
Pastamızı keselim. Al bakalım, sen kes. Mumlarla ne işin var? Muma niye karıştın ki?
Dur. Nasıl keseceğiz mu? Allah. Nasıl keseceğiz mumları çıkartmadan baba?
Yani yine kesilirdi. Elisa, benim her şeye kattığım şeylerden niye koymadın?
Ne?
Her şeye kattığım şeyler ne?
Fındık ve ceviz.
<laughs> Ama bu pastanın üstüne gider değil mi?
Giderdi giderdi.
Getirelim, koyacağım mı?
Hayır.
Neden? Tamam.
Aman istemez.
İyi hadi bakalım, güzel kes.
Ortadan. <laughs> Bu ne biçim?
Elisa, tahta mı kesiyorsun, pasta mı kesiyorsun? Kessene hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz Elisa'nın pasta kesmesini değil mi? Sanki odun kesiyor. <laughs> Ver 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 bana. Öyle öyle pasta mı kesilir? Dangoz gibi pasta kesiyor. Bak şöyle ucundan hafiften şöyle indireceğim.
He. Tamam, anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sonra şuradan böyle. Hı, çevir. Bak şuradan tut, senin şuradan bastır. Heh.
Hı.
Evet. Şimdi dönder yine. Bak.
O.
Arkadaşlar Elisa yine beceriksizlik yapıyor.
<laughs> Duydun ne dediğini?
Ne dedim? Duymadım bence.
Elisa yine beceriksizlik yapıyor.
Orayı yapmışsın, bir daha niye yapıyorsun? Bak. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Elisa ver. Elisa kurban oldum, ver.
Al.
Sen heh, bir de burayı yap, tamam.
Al.
Kurban oldum. Heh.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ah.
İnşallah pastamızı sağ salim yiyeceğiz. <laughs> Çok şükür yarabbim. Bak şöyle ya. Bu şuradan şöyle hop. Tamam, bu kadar. Dört parçaya böldük. Biz üç kişiyiz değil mi?
Evet.
Bunları da alalım.
Evet. Pastamız da donmuş bu arada.
Ben gelene kadar da hiç konuşmayın, tamam mı? Sessiz sinema oynayın arkadaşlar. <laughs> Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.